Herkese merhaba. Ben Ali.
Ben de Asya.
Çocuk Saati'ne hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağız Asya?
Elmaslar bulacağız, toplayacağız. İnşallah çok elmas bulabiliriz.
Evet, odaların gizli bölümlerine saklanmışlar değil mi?
Evet.
Hadi başlayalım.
Şimdi şuraya bakalım.
İlk nereye bakalım?
Buraya bakalım. Ee, burada deniz vardı.
Ha evet.
Çok tatlılar ya.
Deniz canlıların olduğu yer. Hatta bir iki tanesinin yerini önceki videoda göstermiştik değil mi?
Bu evet. Burada da yer var demiştik. Bu çocuğu
Evet, şu benim favorimdi arkadaşlar.
hazine isteyenler de. Arkadaşlar bulduk.
Aa, bir tanesini bulduk. Bunları bizim karakterlerin ellerine verelim.
Evet, hemen bir tane karakterimizi alalım. Çocukları almayalım bu.
Tamam. Bunun eline sığmaz yer. O kadar çok bulursak diğerlerine veririz.
Şöyle yapalım. Bunu içine koyarız.
Orada yok.
Çıkarsak mı acaba bu altınları?
Yo, onlar da kalsın.
Yok, bunları al. Ama o zaman yer kalmaz ki arkadaşlar.
Sığmaz mı?
Arkadaşlar, tamam, çıkarıyoruz. Çıkaramıyoruz.
Hı hı.
Tamam, çıkardık.
Tamam, koy içine.
Bunun içine koyalım. Sandığı da eline verelim. Kapattık.
Hadi bakalım. Aramaya devam.
Başka bir yere gidelim.
İlk bölümden bir adet bulduk.
Buraya bakalım.
Mutfak bölümü mü? Restoran.
Otur şuraya teyze.
Buradan nereden bulabiliriz? Arkadaşlar şöyle pastaların altına bakalım.
Çok güzel pastalar. Evet, dur. Eh.
Şuraya bakalım kutulara. Çocuklar balık kutusu.
Yok. Bu açılmadığına göre burada yok.
Çöp kutusunun içinde yok.
Çöp kutusunun içinde.
Buz kovasında var mı?
Buz kovasında.
Ha. Ha, o şey mi? Çamaşır kovası mı? <laughs> Neyse.
Baba. Burada balıklarımız.
Arkadaşlar burada da yok. Bu bölümde yok mu yoksa çocuklar?
Ay dur, pardon arkadaşlar, çok pardon.
Aa, şurada olabilir mi?
<laughs> Yok ya, oraya basamayız ki zaten, mümkünatı yok.
Ha, tamam. Nerede olabilir? Arkadaşlar fikriniz varsa yorumlara yazın.
Bu elmas. Bu elmas sayılmaz arkadaşlar bu arada.
Nerede olabilir?
Yok. Burada galiba yok. Bakalım bunun arkasına.
Ha, o da hazine sayılır ya. Çok tatlı.
Çiçek topluyorum.
Tamam, bu bölümde yok.
Neyse, yokmuş. Yaşayayım.
Bu bölümde yok arkadaşlar.
Evet.
Üzgünüz.
Hiçbir yerde. Siz biliyorsanız yerinizi, yerini lütfen söyleyin arkadaşlar.
Diğer bölüme geçelim.
Neyse arkadaşlar.
Elimiz boş döndük.
Evet.
Ama pes etmek yok değil mi Asya?
Yok. Tabii ki arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı da sürdürün. Bakın bizi göremiyorsunuz arkadaşlar.
Yani.
Bu büyük bir kayıp değil mi Asya?
Evet.
<laughs> Şimdi bu bölümde
Burada galiba elmas yok ama bolca para var.
<laughs> ama biz e, elmas, pırlanta, yakut arıyoruz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Aa, havai fişek.
Pul atıyoruz arkadaşlar. Bu bir maske.
Ay, arkadaşlar biz hiç bulamayacak mıyız?
Bilmiyorum, bir tane bulduk, elimizi boş kaldı.
Ne yapacağız?
Ay, dur. Şunu. Ding.
Link. Şuraya bakalım.
Burada da alınmıyor.
Var mı? Nasıl olmaz orada ya?
Burada yok. Burada olabilir mi?
Arkadaşlar gerçekten bulmak çok zor.
Bunun içinde.
Bunun içinde.
Ay peng ay ay baktım.
Oo. E şu yılan balığı hatırlıyorum. Çarp.
Evet, çarpmadı arkadaşlar.
Şuraya bakalım çocuklar.
Ay müziği kap. Boş ver ya. İlaç ver. Ay yazık. Baksana.
Ne oldu?
Annesi bekliyor.
Oo, çok tatlı. Şu ne?
Bu taş olabilir mi arkadaşlar?
Ay.
Dinozorlara bile tatlı.
Arkadaşlar mücevher bulamıyoruz. Onun dışında her şeyi bulabiliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar burada da galiba yok.
Bu bölümde de yok.
Çıkalım.
Diğer bölüme gelelim. Şimdiye kadar biraz şanssızız.
Buraya baktık. Buraya bakalım. Burada galiba şans kalbi vardı.
Hmm. Ha, evet. İşte en büyük mücevher bu bence.
Ama bunu alırsak demiştim bir daha hiç.
Elektrik. Evet.
Ama hiç.
Bunu, bunu yapamayız onlara değil mi Asya?
Burada var mı diye bir daha bakmam gerekir.
Gizli bölmemiz vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız parti. Aç.
Arkadaşlar bak bu arada bunu göstermeyi unuttum. Burada durma. Bu bu tarafa gidiyor.
Ha.
Bu da bu tarafa git, git yani hiç gitmiyor. Ben bunu çok seviyorum. Durdurdum şu an.
Hmm. Burada yok mu?
Yok galiba arkadaşlar. Hiç bulamıyorum. Ha.
Aa.
Ben bu özelliği yeni öğreniyorum arkadaşlar.
O ne? Ekranı mı değiştiriyor?
Evet.
Çok güzel.
Şu çok güzelmiş. Kalsın böyle.
Evet.
Maalesef burada da bir şey yok gibi gözüküyor.
Evet, her hepsine bakıyoruz.
Şifreyi kapatalım.
Şifre kapatıldı arkadaşlar. Diğer bölüme geçiyoruz. Üzgünüz.
Burada da hiçbir şekilde elmas yok.
Arkadaşlar lütfen yardım edin bize. Biliyorsanız yerini söyleyin. Şu an çok mağduruz.
Evet.
<laughs>
Ee, arkadaşlar.
Kamp yerine geldik. Bazen arkasında oluyor.
At onu.
O yüzden. Arkadaşlar şuraya bakalım.
Ben oraya bakmıştım da baş.
Şunlara baktım mı?
Baktım baktım. Niye sen benim baktığım şeyleri?
Bakalım. Hmm.
Neyse boş ver. Şunu dilini içirmek istedim de. Arkadaşlar.
Ne oldu? Aa işte ikinci elmasımızı bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bunu pek sevmediğimiz için klozete attık.
Onu atıyoruz klozete. Onun orada ne işi var?
Dur bunu kapatalım.
Hemen kasamızı alalım. Kasamızı alalım. Koyalım kasamıza. O iki tane oldu. Buradan başka çıkmaz herhalde değil mi?
Yani bilmiyorum. Bir yerde bir sürü de olabiliyor. O yüzden ben biraz bakmak istiyorum.
Tamam. Bakalım.
Şu saksının içinde. Her yere bakacağız. İkinci bölüme de bakacağız.
Martının altına bile bakıyorum arkadaşlar. O derece.
Arkadaşlar şöyle bir basın bakalım bakalım. Burada da yol bitiyor. Arkadaşlar şimdi ikinci yere bakalım.
İkinci bölümde olabilir.
Evet.
Güneş kardeş. İkinci bölüme geldik.
Evet. Şuraya bir gidelim asansör yandı. Hı. Burada müzik söyleniyor falan filan filan.
He, evet. Tembel hayvan suratlı bir kuş arkadaşlar.
Kuş. Martı'ya benziyor. Boş verin arkadaşlar siz onları. Saçma sapalak bir hayvan işte.
Burada bir şey var mı?
Dans ediyorlardı.
Oo, parti vardı burada en son. Şunun içinde bir şey.
Burayı göstermeyi unutmuştuk arkadaşlar. Burada böyle. Bunun sesi ne be? Bir durun. Ay bir sus.
Değişik bir ses. Kaplumbağa çok tatlış arkadaşlar.
Acaba alsak mı? Neyse almayayım.
Bakın bir de akşamki halini gösterelim size. Parti akşam olur. Tamam, diğer bölüme geçiyoruz.
Arkadaşlar bir gündüz yapsaydık. Gündüz yapalım böyle tadım kaçıyor. Şu iki yere baktık mı?
Hı hı.
Ha, baktık tamam arkadaşlar. Buraya, bu kafeye bakalım.
Arkadaşlar inşallah vardır. Sanki biri bir şeyler hissediyorum olacak gibi.
Allah Allah, çöpü yere atmayın.
Çöpleri lütfen yere atmayın arkadaşlar.
Ay, otursun. Burada olabilir mi? Çöpte.
Yok.
Yok arkadaşlar.
Çöpte çöp bile yok arkadaşlar.
Ay dur açayım.
Işık. Baykuşun altına bak.
Bu baykuşun için. Yok.
Saksılara bakalım arkadaşlar.
İçsin. Oh şifa olsun.
Evet.
Arkadaşlar bunların içinde bunun içinde ah ne yaptın?
Dolaba bakmak istiyorum. Yok. Aha, unlara dokununca unlar ne?
Un değil ki bunlar. Un mu?
O.
Heh.
Bunları birleştirince bakın ne oluyor.
Dur. Onu paketsiz çıkarmadan önce oluyor ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kalmadı herhalde.
Arkadaşlar.
Burada da yok arkadaşlar. Bütün
Bu da ne?
orada da yoktur herhalde.
Ah.
Aa, arkadaşlar.
Arka. Üçüncü elmasımızı da.
İnanamıyorum. Üçüncü elmasımızı da bulduk. Hemen kasamızı alalım. Kasaya yerleştirelim elması.
Dur çöpe atılır yanlışlıkla.
Allah korusun.
Koy. Ver kızımıza.
Bu arada güncelleme yaptım. Yeni şeyler yaptım.
Geldi.
Yani gelebilir.
İnşallah gelir.
Yani inşallah. Buraya bakalım.
Çok bir bölümümüz kalmadı burada zaten değil mi?
Galiba evet.
Elmas.
Dur bakalım.
Bakalım. Köpek.
Ay ay ay. Köpek. Baksana bir
Arkadaşlar.
Gel. Oraya basma.
Gerçekten. Aa!
Arkadaşlar buradan avatar yapılıyor. Söylemiş olayım.
Tamam, çok pardon.
Avatarlar da buradan çıkıyor demiştim galiba.
He, evet evet.
Şimdi.
Aa, ilk defa ben buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ay dur, tabloyu yerine koy.
İnanamıyorum. Rengi de çok güzel, mavili. Aç kasamıza.
Dur bir. Ha.
Dört tane oldu. Buradan bulabileceğimi hiç sanmıyordum ya.
Evet dur.
Gerçekten Asya bak.
Evet. Çok gizli bir yerde.
Gizli. Gerçekten yok yani. O kadar da konulmaz gizli yerlere.
Bakalım. Yani aa. Buralara bakalım mı? Bakalım bence, ne olur ne olmaz diye çok incelememiştik o zaman.
Tamam, genel şöyle bir bakalım.
Genel.
Arkadaşlarımızın da çok vaktini almayalım.
Genel yok burada, geç. Direkt geç.
Geçtik.
Hızlı hızlı yapalım.
Hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Bir elmas, bir elmas.
Oraya baktık ya zaten.
Pardon.
Neyse arkadaşlar, karışıklık oldu. Kahve bakalım.
Kuaföre bakalım. Burada beyaz saçlı arkadaşımızı hatırlıyorsunuzdur.
Yok burada tabii ki.
Buralarda sanki yoktu ya.
Yoksa.
Sen de öyle mi hatırlıyorsun?
Evet.
Tamam.
Geç.
Diğer bölüme bakalım. Pet shop mı?
Bura nerede? Ha bura.
Ha, depo. Kilere saklanmış o. Ay, bundan hiç bahsetme arkadaşlar. Geçen bölümümüzde bunu hatırlıyor musunuz? Bu aslında bir kişi, insan değildi. O konuya hiç girmeyelim.
Evet.
Birazcık korkunç.
Bunu aç. Buradakiler.
Maalesef burada yok arkadaşlar.
Bu iş çok güzelmiş ama almayalım. Ee, bir de
Tiyatro.
İnşallah vardır burada. Buraya geçtim.
Aa, iyi ki gelmişiz Asya. Arkadaşlar yeşil bir tane bulduk. Elmas sayımız beş oldu.
Galiba evet. Beş oldu.
Hemen yine şöyle genel bir bakalım.
Ay.
İlerleyelim.
Arkadaşlar.
Gözüne çarpan bir şey var mı Asya? Asya'nın Asya'nın gözleri benden daha iyi görüyor arkadaşlar bu arada.
Şunlar keşke çıksaydı ya. Bu el niye böyle kalmış?
Şey o bilmiyorum, herhalde yağlı diye.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Aa dur.
Ne?
Şunun içinde bir şey olabilir bunlar.
Yok.
Posterlerin içinde. Başka poster var mı?
Yok.
Hey dur git.
Yok arkadaşlar, posterlere baktık.
Yok arkadaşlar. Diyorum.
Yine iyi bir tane bulduk. Oradan hiç beklemiyorduk mesela.
Evet.
Şurayı açtık mı? Bura hangi bölüm?
Buraya da bir bakalım. Bura birinin eviydi sanki.
Evi. Evet. İlk bölümdeki ev.
Her yere bakın arkadaşlar.
Bakmadık yer kalmasın.
Siz biliyorsunuz açık kalsın, boş ver. Şikayetçi değiller zaten.
Evet.
Eskiden biz burada mı uyuyor gerçekten?
Oradan düşsem var ya.
Bu ne? Bu yatak mı?
Evet. Koltuk.
Koltuk yatağı.
Arkadaşlar bakın mesela. Evet. <laughs>
Birinin kafasına düşürebiliyoruz.
Son bölümümüzü açalım.
Galiba buraydı.
Tamam. Bu son bölüm arkadaşlar.
Evet.
Bulduk bulduk. Sonra sırayla elmaslarımıza bakacağız.
Burada istediğimiz gibi.
Aa, burada bol bol para var.
Burada olabilir mi?
Yok.
Ya keşke olsaydı be. O kadar belirgin bir yerde koymazlar herhalde.
Arkadaşlar şöyle.
Herhalde. Herhalde ne be?
<laughs> Evet maalesef burada yok sanırım.
Ay ne yapıyorsun be? Ay şöyle bir yürüyeyim.
Geliyor mu?
Yok dur oynamıyoruz.
Yok arkadaşlar. Şeyimize bakalım. Topladığımız kasamıza bakalım.
Ay atmayalım çöpe.
Bunu bizim nerede açalım? Evde mi açalım acaba?
Tamam evde açalım. Burada şikayetçi.
Evde açıp koy, yerleştirelim.
Evet.
Sehpamızın üstüne.
Çalarlar valla.
Hem de arkadaşlar evimizi bir daha görsün. Arkadaşlar evimiz biraz dağınık, kusura bakmayın.
Evet.
Paketlerimiz var. Onları daha sonra biz açacağız.
Evet.
Şöyle biz e, masaya yerleştirelim arkadaşlar. Bakın kestane. Duydunuz.
Ee, sonra da belki pet ararız.
Evet.
Sonraki videomuzda kapatalım.
Şimdi bakalım elmaslarımıza.
Ay dur uçtu çocuk.
Gelin tatlım. Oturun şöyle.
Ay emziğini al. Ay.
Emziğini de al.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi oturttuk.
Açalım.
Dolu dolu.
Yeşil elmasımız.
Turuncu.
Turuncu. Pembe, mavi, sarı.
Mavi. Ay dur sen tutma.
Ha, bu benim bulduğum mavili olan. Pes pembeyi de Asya bulmuştu arkadaşlar. Evet. Ee, keşke bir tane daha bulsaydık. Bu küçük kızımıza da bir tane olsaydı değil mi?
Evet ama
Aa, çok iyi kalplisin.
yapalım.
Arkadaşlar elmas bulma challenge'ımızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet. Unutmayın.
Bildirimlerinizi açın ki ilk olarak videolarımızdan siz haberdar olun.
Evet.
Ee, sizi seviyoruz. Ben Ali.
Ben de Asya.
Çocuk saatinde.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.